Selam arkadaşlar, bu videoda çok sinirliyim. Nedenini falan soracaksınız. Arkadaşlar bak, hava arkadaşlar kaç derece biliyorsunuz mu? Hava 28 derece, 31 derecede, hadi sen şuna. Hatta burası İstanbul. Bizim burası 33 derece, 33. Arkadaşlar ben burada ölüyorum. Şu an o kadar sıcak ki arkadaşlar psikolojim bozuldu. Evde arkadaşlar adı neydi bu havadan üfürtüyen bir şey vardı. Vırrrr diye böyle bir şey üfürtüyordu diye. Neydi la o arkadaşlar, bilen var mı? Vantilatör yok, o değil. Klima, ha klima vardı arkadaşlar. O bizde yok. Biz şimdi arkadaşlar o yüzden şu an ben pişiyorum. Cam da açık olmasına rağmen pişiyorum. 33 derece arkadaşlar, sanki Arabistan'da yaşıyoruz, çölde yaşıyoruz. Araplar bile daha fazla az şeydir yani. Neyse, bugün çok hızlı SC kasma şeylerini söyleyeceğim. Bu videoyu 500 like gelmezse bir daha video yok arkadaşlar. Ben burada vantilatörümü kapadım. Bak açayım ama kulağınız gidecek. Bak şu an açtım arkadaşlar, vırr diye ses gelecek size. Duyuyorsunuz mu? Neyse kapayım arkadaşlar da kulağınız acımasın. Bak bu kadar düşünceli bir YouTuber yok arkadaşlar. Tamam, şimdi Starcoin kasmanın yollarını söylüyorum arkadaşlar. Şu an vantilatörü çok açasım var. Vanti bana bakıyor, ben ona bakıyormuş. Yani vanti diyeyim ben arkadaşlar. Vantilatör demeye üşendim. Vanti bana bakıyor, ben ona bakıyorum arkadaşlar. Vanti yani sıkıntı. Şimdi ilk aşamamız arkadaşlar Starcoin kasmanın yolları değil mi? Arkadaşlar zaten buna basınca Starcoin nasıl kazanacağınız gözüküyor. <laughs> Hadi yallah.